Buna çatıdan mı yiyeceğiz? Böyle çatıya adam üçgen kapak atmış. Senin dediğin eve.
Bence çatıya ben iki tane roket atayım.
İki tane roket nasıl atacaksın amına bu çatıya?
Tek roket mi?
Nasıl bir roket oğlum? Ha sen üçgen kapak için mi diyorsun?
Kaç? Ha.
Ha atabilirsin. Ama PM varsa PM'de de hallederiz. Oğlum ben 450 mermi neden var? 4 kare. Burası base.
Buradan 4 4 4 atayım mı aşağı full?
4 4 at. En kötü 8 16 C4 lazım. 19 var sende. Yeter.
4 tane attım.
Merdiven var mı? Yok.
Yok.
Ah be.
Ay.
Bu harbi beklenmediğim bir şeydi işte. Bak bu işte sinir bozdu.
Atayım 4 tane aşağı. Daha başladık bir kere.
Bakayım. At.
Yine mi yarım lan? Yine yarım.
Oğlum bu adam full yarım yapmış. Böyle iki kat full yarım.
Gel gel. Ben direkt buraya atıyorum sana.
At at at. Tamam 4 tane C4 hiç yetinmedik sayalım. Oğlum ne biçim bok gibi base yapmış ya.
Heh.
Yarımlama var ya, yarımların birine sandık varsa bulamıyoruz zaten. Aa.
Bu ne oğlum?
Bir tane daha atabilirsin. Merdiven yoktu değil mi?
Yok.
Kanka o zaman sen hiç aşağı atlamayacaksın.
Kapının küçük ev ne? Ananı. Bu ne lan?
Hah bak var bak kanka.
Korktum amına.
Şuradayken yiyorsun. Bir tane daha var lan. Dur. Kafana sıkarım ha.
Ne oluyor lan? Kanka.
Nereye gitti lan?
VS istiyorlar. Ben şu loot'u bırakıp geliyorum.
Abi atladı. Hani git kanka. Aa kapının girişinde oldum, okey. Oradan da kapı var kanka. Da o kapı zaten şeyin kapısı.
Ben şu loot'u bırakıp.
Oğlum biz şu an roof'a çıkmaya yeri Barış burası.
<chuckles> Çok iyi yerden delmişiz yani. Öyle diyorsun ki.
Yo yo bok gibi yerden ilerlemişiz. Orayı komple sallayacağız.
<chuckles>
Burada kapı var. Bir de benim altımda kapı var. Bu kapı buraya, yani bu adam sadece bu yol sadece buraya çıkmak için yapmış bu adam.
Roof.
Başka hiçbir derdi yok burayla alakalı. Yani buraya da atsak aynı şey, oraya da atsak aynı şey. O yüzden kafan nereye isterse oraya at.
Ben geldim bile haberi yok galiba.
Attım mı lan? Hop ağacın üstüne atlama. Ananı satayım. Helal bu şekilde bak kanka buradan da aynı bu şekilde gideceğiz.
Aynen öyle.
Ya Rust artık abi öğrenmişim. Aynen öğrenmişim.
Öğrenelim bir zahmet. 2K saat oldu ama.
At.
Başka bir şey yok burada.
Kanka pompalı yüksel çıkar, ben şöyle durayım.
Gel. Oha bu ne lan? Oha!
Bu ne lan? Oo.
Saçma güzel komponent çıkıyor mu beşler <laughs> anlamadım ki ama. Niye güzel komponent çıkıyor oğlum?
Güzel.
Kanka bu nasıl base ya?
Kanka adamın bu güzel benim hoşuma gitti.
Bak sağımız base ha.
Bunu atsam
Kanka bak burası hiç bilmiyorum baş. İki yere de at. İkisine de iki tane at. Yani ikisine de iki tane at derken toplam iki tane at.
şunu atsam X patlar mı? Deneyelim mi?
Aslında biz bu kapıyı yesek bunda gideceği yeri görüyoruz lan, mantıklı.
Bu ne? Yarım mı koymuş üstüne? Koymamış. Ve bu böyle gidiyor.
Aynen öyle. Niye böyle bir şey yapmış lan bu?
Bu ne oğlum?
Kanka burası eve giriş.
Ya ben buraya atıyorum 4 tane.
Altımıza mı? Dur.
Kanka ne oluyor?
Dur, yürüme sesi gibi bir şey duydum, dur.
Çimen çimen. Bak bunu yapayım.
Örümcek senin bana şey yaptı, dur.
Bak bak çimen çimen. Bak.
Bizden mi?
Ben yaptım ben yaptım. Kanka 4 tane atayım mı tepeden ya?
Kanka 4 tane atacaksın da bir şey söyleyeceğim. Bu buradan aşağı iniyor, tamam bak burada da kapı var. Altındayım. Bu adam buradan 3 tane şey koyar mantıken. Bak TC ya bura ya bura ya bura. Adam bu üçünü yapmaz.
Burası. 1 2 3.
Ama hiçbir zaman adam ortaya da yapmazdı. İki tane adam gördüm bir. Öldüm, bir geldi.
1 öldü.
Bir tane daha var.
1 öldü.
Nice lan oğlum, busun işte sen. Abi bu iş niye ya böyle?
Oğlum aşağımızda mı var lan bizim?
Hayır. Var mı lan? Bir.
Var. Mı?
Kanka burası neden yarım?
Kanka bilmiyorum. Kabakçık var galiba ondan.
Ama altımız olamaz ya.
O zaman nereye atayım? C4 var mı üstünde?
Atayım mı altıma?
C4 var mı üstünde?
8 tane var. Altıma istersen 3 tane atayım, seçil'e tamamlayayım, altımızı bir görelim var mı yok mu?
At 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 at.
En azından soru işareti kalmasın. Lan CFF açık olabilir. <laughs> Allah korku da yeter.
Varmış.
Var mı? Ananı satayım, limon bulduk.
Hayır.
Yok. Ya senin Allah artık belanı. Aa.
Oo. Efe ben buraya roketleyeyim mi sağımıza?
Kanka.
Şuraya yani. Oradan roket Efe. Garaj kapısı kırılacak şey. Dikkat et.
Kanka roket var mı?
Abi amına koyacağım şimdi ha.
Roketim var de.
Oğlum bu ne sev? Hiltilere bak. Bir tane var.
Roketim var de. Bir tane deme ya.
Oğlum. Mini. Kaç tane roket C4 var sende?
5. Lan roketin keşke olsaydı ha.
Kanka oraya atayım. İkisinin ortasına atayım ben bir tane roket.
At.
Tamam 2 2 C4 at. Patlarlar mı acaba?
Seçil'a tamamlarım oğlum her türlü.
Bir dakika dur bir dakika. Şunu kıralım. Oğlum bu ev çok dolu ya.
Ben bir şey dedim lan. Ananı satayım.
Ne oluyor lan? Zaten gelebilecek bir tek yerleri var. Kırıldı bir yer lan. Oğlum bir kat daha mı aşağı var?
Allah belanı vermesin artık.
Ya am. Şu yukarıdakini vurmayı deneyeceğim ben. Ölürsek de bir şey olmaz, zaten loot bitti. Kırayım. Buranın 4 tane atmama izin vermemişler yavşaklar.
Yo burası 139 can. Atabilirsin.
Bir C4 buraya atıyorum.
Ve onun mal 16 HQ ise buraya atmanla aynı şey değil mi? Hatta burası 1300 can. Buraya atman her türlü daha da mantıklı. Aynı yere çıkacaklar da.
Kanka iyi dedin. İyi dedin. Neyse hadi bakalım. Belki orada gizlenmiş TC falan var.
Belki metaldir. Ha yok HQ.
Yok.
Al buraya at kaç tane?
Kaç tane atayım?
Kanka 4 4 5 tane at.
5 tane attım. Öldüm.
Ya yalnız. Aa sandık.
Aç diyor lan.
Bu Max Grip'i yazalım.
Sandık mı burası?
Aa TC. TC.
Kur'an çarpsın oğlum. Kırıl sana. Hilti var dur. Bu ne? Silah güzel, bayağı silah var. Güzel, iyi mermi.
Aa PM var.
Patlayıcı mermi çıktı.
PM'de 40 kanka.
Fontuz kim? Lan!
Ne?
Fontuz'u ben nereden tanıyorum?
Ben hiç tanımıyorum. Bok!
230 patlayıcı.
Aa 237 patlayıcı nokta var. Tamam bir o iyi. Barış.
Kanka 10 C4 çık, çık zaten kafadan.
Şeyleri alalım şeyleri. TC ile kapat kanka tepemizi. Nerede ya bu iti sandığı? Heh. Haydi bismillah geldim.
Ben şu tepemizi bir kapattım.
Deşmeye başlıyorum. 3C4.
Yemin et.
Ha.
İyi. Kapatamıyorum şu an.
Oo!
Bakacağım, dur dur dur.
Bak bak hiçbir şey anlamadım bak.
Oy.
Abi yine mi gideceğiz ya?
Oğlum bu ne?
Ne?
Ocağa bak. 25K erimiş metre.
Ha gördüm. Acaba oraya da mı kırsak diyorum ya. Daha.
Kırayım lan. Kırayım kırayım. Dur dur. Kırayım.
Kanka bende de 3 tane var. Sende kaç var?
Ben atıyorum isim bırak.
Atma!
Senin. Bak bırak dedim. Atsaydın sana bir var ya.
Bilmiyorum, ben de sana laf atarım niye atıyorsun diye aman. Görmüyor musun attığımı? Kör. Onları kendi C4'üm de vardı, ölüyordum.
Ne?
Aa, sandık. Tamam. Ev alındı.
Tertemiz. Tertemiz.